Hepinize merhaba. Bu videoda size tüm dünya insanlarında yaygın olarak görülen uyku bozuklukları için e, bazı çok önemli önerilerden bahsedeceğim. Verimsiz bir uyku hem bedende hem ruh sağlığında çok olumsuz değişikliklere yol açar. Birinci öneri oda ısısı. Oda ısısının bireysel tercihlere göre değişmekle birlikte on altı derece ile yirmi derece arasında olması öneriliyor. Uyuduğumuz zaman vücut ısısı düşer, sabah kalkınca da vücut ısısı yükselir. Sıcak bir odada uykuya dalmak çok daha zor olacaktır. O nedenle de on altı ile yirmi derece arasında oda ısısı olduğu zaman daha rahat uykuya dalınabileceği özellikle bütün nöroloji dernekleri tarafından da vurgulanmaktadır. Ee, ılık bir banyo yapmak yine vücut ısısını arttıracağı için vücut ısısı yavaş yavaş uyurken düşeceğinden beyne uyku sinyalleri yollayacağı için ılık bir banyo uyumadan önce yine önerilmektedir. Yine e, yapılan araştırmalarda ılık sıcak bir banyo yatmadan önce yapan kişilerde uyku parametrelerinin çok daha olumlu yönde olduğu gösterilmiştir. Uyku verimliliği deyince biz yatakta geçirdiğimiz süreyi değil, uyuduğumuz zamanki süreyi kastediyoruz. En önemli birincil öneri oda ısısı on altı ile yirmi derece, tabii ki bu bireysel tercihlere göre değişecektir. İkinci önemli öneri nefes egzersizi. Bu nefes egzersizini Andre Weil diye bir e, doktor tarif ediyor. dört yedi sekiz şeklinde. dört yedi sekiz. Şimdi bunu anlatayım. Ağzımızı kapatıyoruz. E, burnumuzdan dört saniye nefes alıp veriyoruz. Daha sonra nefes alıp verdikten sonra ağız yine kapalı. yedi saniye nefesimizi tutuyoruz. yedi saniye. yediye kadar sayarak. Nefesi tuttuktan sonra dışarıya doğru bu şekilde şeklinde sekiz saniye boyunca nefesimizi veriyoruz. Bunu, bu egzersizi üç kez tekrarlıyoruz. dört, yedi, sekiz. Bu nefes egzersizinin pek çok kişide işe yaradığı e, gösterilmiş ve oldukça sık olarak uygulanan ve önerilen e, bir yöntem.
Bir üçüncü öneri uykuyu programlama. Peki nasıl e, programlayacağız e, uykuyu? Vücudun bir iç, iç dengesi var, sirkadyen ritim var. Bütün hormonlar da zaten buna göre salgılanıyor. Vücudun iç, iç saati. Her gün aynı saatte aşağı yukarı uyanmak ve aynı saatte uyumak çok önemli bu dengeyi kurmak için. Aslında şöyle de denir, e, yatma saatiniz için bile alarm kuru, kurun denir. Bu böyle yapılarak yavaş yavaş kişi bu kalkma ve e, yatma saatlerine e, alışır. Aslında iç dengemiz o sirkadyen ritim e, alışır. Her gece yedi ile dokuz saat arasında hani uyumak önerilen bir e, miktardır ama tabii bu da kişiye göre değişir. Yatmadan önce mutlaka otuz dakika, kırk beş dakika bir dinlenme periyodu ayırmak gerekiyor. Yani gün içerisinde veya akşam o koşuşturmaklardan e, uzaklaşıp mutlaka bir dinlenme süresi koymak gerekiyor. Yani uykuları mutlaka sabah kalkış saati ve akşam yatış saatini programlamak iyi bir uykuya geçmek için gerçekten çok önemli. Birkaç günde bir e, etkisini görmeyebilirsiniz ama bu zaman içerisinde aynı bu bir tuvalet alışkanlığı gibi bu uyku programlamada belli bir süre sonra e, yerine oturacaktır ve çok fayda göreceksiniz. İyi bir uyku için bir diğer öneri ışık. Işık tabii ki bizim vücudun uyku halini ve uyanık halini ayarlayan en önemli etken. Bu bahsettiğim iç ritim, sirkadyen ritmin düzgün çalışmasını sağlayan parametre. Tabii gece düzensiz ışığa maruz kalmak uykuyu bölecektir. Onun için gündüz parlak ışıkta kalmak zaten kişiyi uyanık tutar. Bu güneş ışığı, gün ışığı olmasa bile e, parlak suni lambalar altında da biz uyanık kalırız. Ama gece e, yattığımız odaya geçtiğimizde tamamen karanlık olması e, çok daha uygundur. Çünkü karanlıkta melatonin salgılanması daha da artar. O nedenle kalın perdelerin, perdelerin kapatılması ve ışığa maruz kalmama uyku için çok önemli bir parametredir. Bir diğeri zihni sakinleştirmek. Gündüz yaşadığımız o koşuşturmaların geceye taşınmaması ve yatağa girdiğimiz zaman o olaylardan, o kişilerden mümkün olduğunca uzaklaşmaya çalışmak tabii ki kaliteli bir uykuyu sağlayacaktır. Bunu bazı kişiler meditasyonla, yogayla, duayla yaparlar. Bu tabii ki bireysel tercihlere göre e, değişir.
Gece yarısı uyanma. Bu sık olan bir durumdur. Gece yarısı aslında uyanılabilir, e, tuvalet ihtiyacı olabilir kişinin. Fakat burada önemli olan uyandıktan sonra tekrar uykuya dalamama. Bu da sık görülen bir şeydir ve bütün uykuyu mahveden bir e, durumdur. Gece yarısı uyanan kişiler tabii ki refleks olarak saate bakarlar. Eyvah gece üç, ben şimdi tekrar uyuyamazsam sabah nasıl kalkacağım, işte bütün günü yorgun geçireceğim gibi. Böyle bir eğilim olmaması için saati ters çevirmek veya odada bulundurmamak, ama alarm kuruluyorsa tabii ki eğer saat veya cep telefonu odada bulunacaksa saati görmeyecek şekilde ve özellikle bakmamak çok daha uygun olacaktır. Çünkü saatin ortasında gecenin ikisinde, üçünde, dördünde uyanıldığı zaman nasıl kalkacağım kaygısı uykuyu kaçıracaktır. O nedenle saati görmeyecek pozisyona almak yine önemli ve belki de hiç aklımıza gelmeyecek önerilerden bir tanesi. Bir sonraki öneri gündüz şekerlemeleri. Diyelim ki akşam veya akşamüstü eve geldiğimizde veya iş yerinde böyle özellikle yemekten sonra bir ağırlık çöküp bir uyku hali gelir. Gündüz şekerlemesinin süresi uzayınca, özellikle iki saat gibi olunca, bu tabii iş yerinde olamayacağı için akşam eve gidildiğinde olabilir. Gece uyku kaçar ve uyku kalitesi bozulur. Yapılan araştırmalarda da bir öğrenci grubunda dört yüz kırk üniversite öğrencisinde yapılmış, haftada iki kere, üç kere, iki saat ve daha fazla gündüz uyuyan öğrencilerde uyku kalitesinin ciddi şekilde bozulduğu ortaya çıkartılmış. O nedenle otuz dakikadan daha fazla gündüz şekerlemesi yapılmaması özellikle e, vurgulanmakta bu çalışmalar e, sonucunda. Akşam yemekleri önemlidir uyku kalitesi için. Karbonhidratlardan zengin, glisemik indeksi yüksek gıdalardan kaçınmak gerekiyor. Bir de akşam yemeğinden eğer karbonhidrat ağırlıklı bir yemekse en az dört saat sonra e, uyumak çok daha uykuyu kaliteli hale getirecektir. Glisemik indeksi yüksek gıdaları aldığımız zaman hemen yemekten sonra uykumuz gelebilir. Ama iki üç saat sonra uykuya e, yattığımız zaman uyku kalitesi bozulacaktır. Bunu mutlaka e, göz önüne alarak akşam yemeklerini planlamak uygun olacaktır. Bir sonraki e, öneri bütün gürültüleri kesmek, yatıştırıcı veya kişinin sevdiği bir müzik açmak, uykuya dalarken, uykuya geçerken e, önerilen bir başka yöntemdir. Egzersiz.
Egzersiz tabii hani ağır spor anlamında değil, bir yürüyüş olabilir, basit e, egzersiz e, hareketleri, spor hareketleri olabilir. Bu yatmadan önce değil, e, en çok öneri sabahleyin bu egzersizi yapmak. Kondisyonu arttıracağı için akşam uykuya geçiş ve kaliteli uykuyu sağlayacağı, bunlar bilimsel araştırmalarla e, gösterilmiş önerilerdir. Bir diğer öneri yatağın rahat olması. Orta sertlikte, ne çok yumuşak ne de çok sert bir yatak. Orta sertlikte bir yatak, yastıkların kuş tüyü yastık yerine ortopedik yastıkların daha iyi uykuya geçeceği ve kaliteli uyku sağlayacağı yine araştırmalarda söyleniyor. Bir de örtündüğümüz battaniye, yorgan veya pikenin bedenin bunun ağırlık hissini hissetmesi. Uykuya geçişte ve uykunun düzgün bir şekilde sürmesinde üstümüze örttüğümüz maddeler de önemli. Bunların pamuklu olması, sentetik olmaması ve hafif de olsa ağırlığını hissetmemiz öneriliyor. Uyumak için gittiğimiz odada telefon, bilgisayar, tablet gibi cihazları kullanmamak. Bu çok önemli bir öneri. Çünkü buradan salgı şey yapan, yayılan mavi ışıklar melatonin sentezini azaltıyor ve kişinin dikkatini de dağıtıyor. Uyumadan önce yatakta bu cihazları kesinlikle kullanmamak gerekiyor. Hatta mümkünse o mavi ışığın yayılmaması için odada da bulundurulmaması önemli vurgulanıyor. Aromaterapi. Bu da önemli bir öneri olarak geçiyor yayınlarda. İnhalasyon şeklinde, yani buruna çekme şeklinde önerilmekle birlikte bu tabii ki şart değil. Odada lavanta, nane, limon gibi kokuların olması eğer kişiyi rahatsız etmiyorsa iyi bir uyku için yine önerilen önemli ve değişik yöntemlerden bir tanesi. Günlük tutmak. Bu da değişik bir öneri. E, uykuya dalmakta güçlük çeken insanlar için bir deftere gün içinde yaşadıklarını olumlu da olsa olumsuz da olsa o olayları yazmaları birazcık stresi atmak ve rahatlamak açısından e, bu da bir ilginç, değişik bir öneri. Yatmadan önce kafein içeren içecekleri tüketmek uykuyu kaçıracaktır. O nedenle altı saat önce yatmadan kafein içeren içecekleri, çay, kahve gibi bunları bırakmak, içmemek e, çok önemli.
Ancak bu yine kişiye göre değişebilir. Bazı insanlarda bir bardak çay bile uykuyu e, kaçırabilir. Bazı kişilerde dokunmaz. Yine tabii kişi burada kendi bünyesine göre bunu e, seçer ama kafein içeriklerinin uykuyu kaçırdığı tabii ki çok uzun yıllardan beri biliniyor. Uyku pozisyonu önemli. İnsan ya sırt üstü ya yüzüstü ya da yan yatar ama en ideal uyku pozisyonunun yan yatış olduğu e, söyleniyor ve öneriliyor. Çünkü sırt üstü yattığınız zaman dil arkaya düşebilir, apne gelişebilir. Yüzüstü de de belki bir nefes sorunu olabilir. Onun için yan yatmak çok daha e, uygun olarak e, önerilmekte. Uyumadan önce kitap okumak. Fakat bu kitabı asla tablet veya cep telefonlarından değil, o ışını almamak için mutlaka kitap, fiziki bir kitaptan kitap okumak melatonin e, sentezini arttıracağı özellikle çalışmalarda vurgulanmakta. Bir de yine ilginç bir yöntem var, paradoksal çalışma. Diyelim ki uyku kaçtı veya uykuya dalınamıyor. Eyvah uyuyamadım, uyuyamadım, sabah nasıl kalkacağım kaygısı olacağı için bunun yerine uyumaya çalışmak yerine uyanık kalmaya çalışmak. Tam ters, paradoksal bir çalışma. Bu tabii ki bireysel olarak değişebilir. Bu tabii herkeste olacak ve tutacak bir öneri değil ama denemekte fayda var. Yani uyku kaçtığı zaman uyumaya çalışmayıp uyanık kalmaya çalışmak. Birkaç kere denenebilir. Belki bazı kişilerde olduğu gibi bu e, fayda verebilir. Bu videoda size e, uyku kalitesini arttırma veya e, uykuya dalmada yararlı olabilecek önerilerden bahsettim. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız sevinirim.